Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size şahane bir köfte tarifi vereceğim. Herkesin bir köfte tercihi vardır tabii ki. Benim en çok sevdiğim anneanne köftesi. Böyle ekmekli, maydanozlu falan filan olan. Anneanne köftesi diyorum ben çünkü bizim ailede en güzel anneannem yapar. İşte annem ondan çaldı, ben ondan çaldım falan filan derken bir türlü anneannemin yaptığı dokuyu tutturamadık. Bize artık dürüst olmadığını düşündük. Bir şeyleri sakladığını düşündük. Ta ki bir gün bu soğanı rendeliyoruz falan ya. Rendemin sapı kırıldı ve yapacak hiçbir şeyim yok. Rondoya atayım bari dedim soğanı. Soğanı hazır rondoya atmışken ekmeği de attım, maydanozları da attım falan filan. Ve bu sayede hayatımda yediğim en yumuşak köfteye kavuşmuş oldum. Buzluğa atıyorum. Kısık ateşte 20 dakika pişiriyorum. Hiç fark etmiyor. Çok mutluyum ve sizle de paylaşmak istedim. Çok kısaca malzemelerden bahsetmem gerekirse bu köfte ekmekle yapılıyor. Galeta unu, panko falan aynı dokuyu vermiyor. Yumurta koymuyorum içine. Yumurta koyarsanız da bu yumuşaklığı elde edemiyorsunuz. Onun dışında bildiğiniz her şey var. Günlük yapacaksanız donmuş kıymayı çözdürerek yapabilirsiniz. Ama benim gibi buzluğa atacaksanız taze kıyma olması önemli. Kıymayı da nasıl aldığımı söyleyeyim. Eğer çok yağlıysa tamamen döşten çektiriyorum. Ama böyle fazla yağlıysa birazcık but karıştırıyorum içine. Çok fazla yağlı olması bu tarife birazcık ağır geliyor. Şimdi hızlıca yapımına geçelim. Şimdi şöyle bir tane ekmeğim var. Bayattı, buzluğa attım. İşte 140 gram geldi donmuş hali. Uçlarını falan da keseceğiz. Şu bölümlerini. Bir de şuradaki şöyle yanık gibi hani böyle koyu renkli görünen beni yormayacak bölümlerini ayıklıyorum. Gerisine karışmayacağım. Bu tabii ekmek donukken yapmak çok daha kolay. Şöyle şöyle dilimledim. Şimdi bu ekmeklerimi birazcık böyle ıslatıp şöyle çok hafif suyunu çeksin. Bunlar burada ıslanırken rondomu aldım. Bir tüm soğanım var. Yaklaşık büyük boy, bu da 150 gram. 3 diş de sarımsağım var. Şimdi bunu bir rondodan geçeceğim. Püre haline getirelim. 3 yemek kaşığı zeytinyağı da ekliyorum. Kıymanız çok yağlıysa eklemeyin. Ufacık oldular. Şimdi bu ekmeklerimi iyice sıkıyorum böyle. Ve buraya atıyorum. Bir tam ekmek kullanıyorum ama küçük. Ekmeğiniz büyükse 3/4'ünü kullanın. Çay kaşığı ucuyla kimyon. Şöyle yarım tatlı kaşığı ya da işte bir silme çay kaşığı neyse karabiber. Şöyle 2 çay kaşığı da tuz atıyorum. Şimdi bunu da rondolayacağız. Bayağı hamur oldu. Bir avuç maydanoz. Hazırız. Kabımı aldım. 1,5 kilo kıymam var. Döküyorum ekmek harcımı. Yoğuralım.
Tuzuna bakın yani ben baktım. Tuzu bence güzel. Şimdi et aldığım kapları yıkayıp, hatta kasabından fazla rica ediyorum. Böyle kıyma koydukları kaplara ben bu köfteleri porsiyonlayıp buzluğa atıyorum. Şimdi tabii gramajını bilmiyorum ama şöyle ceviz büyüklüğü değil, kayısı büyüklüğünde aldım. Şeklini verdim. Hop. Yumurta yok. Yoğun baharat tadı yok. Çok güzel olacak. İnanamayacaksınız ne kadar yumuşak olduğuna. Ben şimdi bunları böyle böyle porsiyonlayacağım. Toplamda kaç köfte çıktığını söylerim. Ondan sonra da birini pişiririz. İçine bakarız. Ya da öyle yapmayalım. Daha iyisini yapalım. Ben bunların hepsini buzluğa atayım. Buzluktan çıkardığımı pişireyim. O daha iyi. Evet, hepsini streçledim. 43 tane köfte çıktı bu arada. Böyle buzluğa atıyorum. Köftemi dondurmuştum. Şimdi çıkarayım. Çözelim. Böyle. 4 tane köftemi ayırdım. Ben tabii o taş. Hello. Evet, mikrodalgada 1,5 dakikada falan çözüldüler. Böyle aralıklı aralıklı çevirdim. Ya da sabahtan dolaba indirebilirsiniz. Şimdi ben küçük tavada pişireceğim. Altını yaktım. Çok hafif zeytinyağı. Kızmış tavaya atacağım. Yüksek ateşte kısa süre pişiriyoruz. Hani içi güzel yumuşak kalsın diye. Ama bunu istiyorsanız çok kısık ateşte yarım saatte pişirin. Yine aynı sonucu alırsınız. Böyle bu sesi duyacağız. Tam 4 köftelik. Böyle bir alüminyum folyodan kapak yaptım ki ocağa yağ sıçramasın. Orta ateşte pişiriyorum ya da şöyle büyük tavada yapanlar şöyle mesela Ikea'dan almıştım. Sıçramasını önlemek için. Bu da bayağı güzel bir şey. Yaklaşık iki tarafında 5'er dakika kadar pişireceğim. Bir tarafı güzelce renk aldığında çevireceğim. Bu arada köfteler oda sıcaklığındaydı. Herhangi bir et pişirirken de köfte de olsa bu oda sıcaklığındayken pişirmekte fayda var. Yoksa iç kısmı sizin hesapladığınızdan daha geç pişer. Wow. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim. Şuraya şöyle lavaş almıştım. Çok hafif. Bu da böyle çok az sarımsaklı süzme yoğurt. Çünkü hani kimisi köfteyi biber sosla yiyor ama ben tabii ki süzme yoğurtla yiyorum. Şu tontişlere bak.
Pamuk. Vallahi pamuk yani. Hop hop hop. Biraz sıcaktı. <laughs> Yapıyorsun bu işi Burcu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Deneyenler yorumlarını aşağıya yazabilirse çok memnun olurum. Videoyu beğendiyseniz buradan aşağıdan abone ol tuşuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.